Herkese merhabalar. Bu dersimizde enumerate anahtar kelimesini kullanacağız arkadaşlar. Yani enumerator'ın ne olduğunu öğreneceğiz. Şimdi öncelikle ben burada enum diye bir değişken belirliyorum ve buna enumerate diyerek Fatih Kaan'ı stringinin numaralandırılmasını istiyorum. Fatih Kaan stringini numaralandır-, numaralandırmak ne demek? Şu demek arkadaşlar. Öncelikle print enum diyerek görmüş olduğunuz gibi bunun bir enumerate objesi olduğunu anlıyoruz. Bu enumerate objesini de ne yapacağım? Bir liste halinde yazdırmak için tıpkı range gibi liste halinde yazmak için list içerisine alıyorum. Yani enum'un içerisindeki o depolanan değerleri listeye çeviriyorum. Run dediğimde görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor? Bana bir liste döndürüyor ve bu listenin içerisindeki her bir elemanı ne yapmış? Ee, sıfır F bir A iki T diye Fatih Kaan'ın her bir harfini numaralandırmış. Hani az önce yaptığımız örnek vardı ya, hatırlarsanız indeks değerini bulmuştuk. Şimdi artık mesela ben burada for, e, for index isim in ya da şöyle isim demeyeyim, harf diyeyim, in enumerate Fatih Kaan dediğimde ne olacak arkadaşlar? Hani hatırlarsanız ne demiştik? Paket açma, paket açma işlemi demiştik ya. Buradaki her bir eleman sonuçta artık şurada enumerate Fatih Kaan demek aslında komple şuradaki listeyi alıp buraya yapıştırmak demek. Aynısı yani. Ee, haliyle ben buradaki her bir elemanın içerisinde iki değer olduğu için benim ilk değerim aslında o harfin indeksi, ikinci değerim de harfin kendisi. İşte bu şekilde ben ne yapıyorum? Diyorum ki eğer harf eşit eşit K ya da harf eşit eşit K ise ne yapacağım? Doğrudan print, print e, şöyle indeks demeyelim de öncekinden kopyalayalım. Şöyle aynı formatta olsun. Geliyorum buraya yapıştırıyorum ve ne yapıyorum arkadaşlar? Döngüyü sonlandırıyorum. Böylelikle benim aslında indeksi gidip burada tekrardan bir arttırmama gerek kalmıyor. Zaten e, listemin içerisinde zaten ilgili harfin indeksi bulunduğu için buna gerek kalmıyor. Run diyorum mesela. Bakın ne oldu? K harfi altıncı indekste bulunmaktadır diyor. Birebir aynı çıktıyı aldık. E, buradaki amacımız enumerate'in amacı arkadaşlar içerisinde verilen bir iterable objenin, yani iterable objenin, e, iterable objenin numaralandır-, numaralandırılmasını sağlamak. Mesela ben burada gelip şöyle diyelim. Fatih Kaan değil de atıyorum iki, üç, dört verdim. Run dediğimde bakın ne yapıyor? İçerisinde verdiğiniz değerleri ne yapıyor? İndekslendiriyor aslında. Numaralandırıyor yani. Bu işe yarıyor yani bizim enumerator, enumerator'ımız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde Fatih Kaan kalsın. Ee, bir örnek daha verelim. Yine ben burada enum diye bir değişken oluşturdum ve bu değişkeni, daha doğrusu değişken oluşturdum demek yanlış. Zaten ben burada o değişkeni oluşturduğum için aslında onu update ediyorum. Yani güncelliyorum. Enumerate diyorum. Diyorum ki Fatih Kaan ve beş diyorum. Şimdi gelip buradaki çıktıyı gözlemleyelim. Yani şuradaki beş ne işe yaradı onu göreceğiz şimdi beraber. Ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Birazcık düşünelim.
Şu işe yarıyor. Sıfırdan değil de mesela sıfır, bir, iki, üç, dört diye başlatıyor ya enumerator. Burada artık siz burada start değerini kendiniz beş olarak veriyorsunuz. Zaten kontrol click yaptığınız zaman burada görüyorsunuz ki iterable bir obje alması lazım ve başlangıç değeri, yani iki tane parametre alıyor. Bu parametrelerin tam olarak ne işe yaradığını fonksiyonlarda çok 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 iyi öğreneceksiniz. Hiç merak etmeyin. Buradaki kodları çok daha iyi okuyacaksınız. Python hakimiyetiniz e, çok iyi seviyeye çıkacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Burada sadece şimdiden kulak kesilin ki zaman gelince hmm, değil, hmm buymuş deyip aydınlanma yaşayın diye bunları size gösteriyorum. Iterable obje alıyor ve sıfırdan başlıyormuş default'ta, yani varsayılanda. Ama ben burada diyorum ki default'tan sıfırdan başlamasın kardeşim, beşten başlasın. O yüzden ne yapıyor? Gidiyor beşten başlatıp e, ilgili e, elemanın sonuna kadar, yani n'e kadar onu birer birer artır artıra numaralan, numaralandırıyor arkadaşlar. İşte enumerator bu şekilde. İstersek biz e, enumerator kullanarak indeks numarasını bulabiliriz ki zaten bu örneği yaptık arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi. Yani ilgili e, ilgili listenin, yani ilgili iterable objenin numaralandırılarak, indekslendirerek, yani onu numaralandırarak her bir elemanı e, ilgili indeksin bulunmasını gördüğünüz üzere sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu derste e, son olarak anlatmak istediğim şey şu. Dilersek eğer burada mesela harf büyük K, harf küçük K kullandık ya. Ben bunu bir daha da düzgün hale getireceğim. Gideceğim, diyeceğim ki eğer harf eşit eşit, yani bu harf nokta to lower diyorum. Şöyle harf nokta lower diyorum. Sonuçta harfin biz e, şu anda farkındaysanız IntelliSense, yani auto IntelliSense kodu tamamlamıyor. Fakat ben harfin zaten e, bir karakter olduğunu bildiğim için bunu lower kullanarak güncelleyeceğim. Yani küçük harf olarak gösteriyorum. Yani küçük harfe çeviriyorum daha doğrusu. Ben burada harf nokta lower diyerek bakın K harfi altıncı indekste bulunmaktadır. Görmüş olduğunuz gibi yazdırabiliyoruz yani. İlla burada e, iki defa belirtmenize gerek yok. İlgili harfi küçük harfe çevirip mesela buradaki büyük K'yi burada küçük K'ye çevirdi. E, ve küçük K karşılaştırmasını yaptığımız için aslında K'nin kendisini aradığımız için ne olmuş oldu? Sonucu e, başarılı bir şekilde almış olduk. Burada lower'ı kullanmasaydım tahmin edeceğiniz üzere buradaki if'in içerisine girmeyecekti. Burada herhangi bir çıktı gelmeyecekti. Yani şu, şu e, boşuna çalışıp pas geçecekti. Bakın görmüş olduğunuz gibi herhangi bir çıktı gelmedi buradaki for'dan. O yüzden burada lower'ı kullanıyoruz. Auto IntelliSense bunu tamamlamasa bile ben zaten harfin bir karakter olduğunu bildiğim için ee, ne yapmış oluyorum? Lower'ı kullanarak bu harfi küçük harfe çevirip ilgili karşılaştırmayı yapmış oluyorum ve e, doğru çıktımı almış oluyorum. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.